Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video atamadık çünkü bir düğüne davetliydim. Rusya'da Ahıska Türklerinin düğüne davetliydim. Bir bakayım dedim, merak ettim. Nasıl, bizim kültür gibi mi? İnanır mısınız? Aynı bizim kültür gibi. Şarkılar bile Türkçe. Düğün salonunda yapmışlar. Para atıyorlar falan, oynuyorlar. Aynı bizim Türk müzikleri falan çalıyor. Şarkılar, türküler vesaire çalıyor. Gayet iyi. Yani tamamen Anadolu kültürünü yansıtıyorlar. Zaten biliyorsunuz Ahıska Türkleri Anadolu'nun sürgün edilmiş, Anadolu'dan sürgün edilmiş insanlar. Şimdi Rusya'da böyle bir hayat yaşıyorlar. Burada herkes onlar da birbirini tanıyor işte. Güzel bir düğün. Yemek de yedik. Ama geç kaldık çünkü Orenburg'a geldik. Buzulluk Orenburg. Orenburg'da saat bir saat ileriymiş. Bize 19 dediler. Biz bir saat normalde 8'de burada oluyorduk. Bir saatte bura ileriymiş. 9'da burada olduk maalesef. Şimdi ceza yedik. Onların evine gideceğiz. Misafir edeceklermiş. Bakalım, gider bir çay içer, sohbet ederiz. Oradan da size hem düğünden hem oradan videolar atarım. Siz de bakarsınız Rusya'daki Ahıska Türkleri nasıl bir hayat yaşıyor. Görüşmek üzere. Devamı devam.
Yeni gelmişti. Rüstem kardeşimiz hem de Cihan kardeşimizi yanına davet ediyorum. Bunlar da Türkiye'den gelen misafirlerimizdir. Gel bunlar da bir güzel yürek sözlerini söylesinler, tebrik etsinler. Hadi Rüstem. Rüstem'i bulun.
La oğlum rezil olursun lan.
Böyle situatsiya oldu.
Benim kaç yüz bin takipçim var. Rezil olursun Türkiye'ye.
Yo, anlat ki böyle situatsiya oldu, böyle культурный ребята var.
Sarhoş, o yüzden dikkat almıyoruz. Hadi git. Hadi baba. Hadi ne olur Allah aşkına. Allah aşkına. Allah'ın adını veriyor.
Aa, bunda üşümezler zaten.
El sallayın, Türkiye'de görecek herkes.
Yok, üşümezsiniz.
Alisa.
Kalın şey. Bu yorganda üşürsün.
Hiç tanımadığımız insanların evine misafirliğe geldik.
Vallahi.
Anlamadım.
Abi bayram diyor.
Ne, bir daha söyle. Kime kim diyor söyle. Aba diyor. Aba kim?
Ben anneme aba diyerim.
He.
Onun anasını ana diyerim.
Nene. Nene.
Ana. Nene ana diyorum.
Kim nene diyor? Kim nene diyor? Kim ana diyor?
He, yok.
Ne?
Aha. Чужое biz şey, yabancı nenelere nene diyoruz. Ay yoksa ben annemin annesi anne.
Git ulan sen döşek insan. Git başını karıştırdın vallahi.
Sardım ben. Ha, если холодно будет, вот закройте.
Değil mi?
Aba, aba. Это мама. По-турецки, по-нашему турецки.
Ha, Osmanlı'da da öyle değiller. Şimdi filmine bakıyorsun, Osmanlı'da da aba diyor.
Ya çok inanma Kuruluş Osman'a. Osman'a mı diyor?
Yok, Kuruluş Osman'da vardır. Görüyorum.
Var mı?
He, var orada.
Yok, aba söz var Türkiye'de. Aba söz ben işitmişim.
Ama Osmanlı'da
Ebe diyorsunuz siz büyük anneye.
Biz ebe diyoruz. Ama ebe biz
Ebe.
Büyük.
Çumra'da diyoruz aşkım. Başka yerde değil.
Ha. <laughs> Tamam.
Başka yerde babaanne.
Ama diyorsunuz ebe.
Nene.
Konya'da belki o söz kullanmıyorum. Ben işitmişim Türk filmlerinde büyüklere aba değiller.
Ha, büyüklere mi?
Büyüklere aba değiller.
Biz abla diyoruz. Abla, aba şey.
Yo abla.
abla bakşa.
Abla.
Abla değil, aba diye biz ne diyoruz biliyor musun? Böyle sana ben aba diyebilirim.
Ha, büyüklere.
Sen benim abamsın.
Ha, biz de işitmişiz.
Büyük kadına aba denir.
O söz bizde var ama.
Ha.
Ha, var var, bizde de var.
Biz o işte aba как мама вот aba. Aba baba.
Ha, anneye mi aba?
Aba baba.
Tamam.
Давайте.
<laughs>
Böyle aba var.
Ama ben bir arabaya gideyim.
Hı. Al anahtar burada.
Osman'ın iki kızı var.
Hı.
Osman'ın bir kızı birine aba diyor.
Hı.
Küçüğü büyüğüne aba diyor.
Ha.
Kinosuna bakıyorum film.
Hı, filmi.
Filmine bakıyorum ama Osman'ın kızı bir kızı büyük bacısı, büyük bacısına aba diyor. O aba bizde var.
Hı.
Çoktan böyle bir işte de bizim dil Osmanlı dedik. Eski Osmanlı dili.
Tabii tabii.
Hı.
Siz düğünlere bile toy diyorsunuz.
He. Toy.
Ama ev güzelmiş. Dur evi de çekeyim. Tadilat mı yapacaksınız evi? Allah aşkına neyini tadilat yapacaksınız? Ev gayet güzel.
Hey, bizim suyunu.
He?
Burası güzel de buraları çok şey.
Nereye tadilat yapacaksın? Söyle bakayım.
Burası bir oda.
Neyi var odanın? Tadilat mı yapacağım buraya?
Yok, buraya yapmayacağım, buraya yapacağım.
Tam neyi var buranın?
Buraya bunu sökeceğim, başa yapıştıracağım.
Ha? Ha?
Bunu sökeceğim.
Ha?
Bu kağıdı sökeceğim, başa yapıştıracağım. Şimdi burası oldu.
Ya.
Burası bitirdim.
Ya var ya, adamları hep masrafa sokuyorlar ya.
Burasını bitirdim. Burasını ben değiştirdim. Kağıtları değiştirdim.
Ha.
Perdeler taktım. Güzel. Burasını yeniledim.
Akrabalara hava olsun değil mi?
Yeniledim burasını. He, güzel oldu burası.
<laughs> Yok, güzel ev.
Şimdi burası kaldı.
Bu kim spor yapıyor?
Mutfak kaldı. Bunu biz kullanıyoruz.
Sen mi kullanıyorsun?
Aha, ben kullanıyorum.
Sen mi yapıyorsun?
Döveceğim ben bunu.
<laughs> Ya güzel ev, güzel.
Burası mutfak.
Köyde güzel baba.
Burası mutfak.
Соление.
Burası şey.
Ya burası da gel burayı da çek.
Burası Ama это все будет в интернете.
Burası da buzdolabı. Bayağı büyük.
<laughs> Yok, internette istemem.
İstersin, yapacak bir şey yok. YouTube'da görürsün kendini.
Burası da öyle böyle şey.
Ha, burası şey.
Burası da bankalar düzüyorum.
Siz ne diyorsunuz buraya?
Bankalar. Kladovka.
Eş yok, Türkçe olarak ne diyorsunuz?
Ambar.
Ambar değil mi? He, bizde de ambar.
Ambar, ambar, ambar.
Depo, ambar.
Ha.
Şimdi depo ambar. Bunları ben bile sıkıyorum, bir de düzüyorum işte.
O ne?
Bu.
Sarımsakın şeysi.
Sarımsakın şeysi. İşte ne bir ekstra kadar.
Ha, sapı. Et herhalde.
Bunlar şeydir hatta.
Ne sapı?
İşçilerdir onlar.
Domuz eti mi ne o?
Yok ya, işçiler herhalde.
<laughs>
Bunlar işçilerimdi.
Fasulye bu, fasulye. İyi.
Diye ben kompotlarım.
Yumurtalar, tavuklar var mı?
Tavuklar var ya.
Oho, sabah görürüz her şey.
Bende de iki tane var. Her gün iki üç tane, üç tane yumurtluyorlar bazen.
Yok. Var işte.
Horoz da mı yumurtluyor? Ne yapıyor? Ha, Türk çayı, Doğuş çayı.
Ha, Türk çayı da var.
Karadeniz ya.
Var. Burası ambar. Ya bir de bir şeyler
İyi iyi, güzel eviniz valla.
He, bir de bir şeyler saklıyorum.
Tamam, en güzeli. Abi maşallah senin boyu da kaç ya? Kameraya sığmıyor.
1.98.
Yakışıklı adam bulmuşsun, evlenmişsin hemen.
Kaçırdım.
Kaçırdı mı?
Ben bunu kaçırdım. Bak boyumuza bak.
Tamam, yakışıyorsunuz canım. Kamera biraz şöyle alttan almak lazım. <laughs> Yeter yetti ya. Evet arkadaşlar, düğünden sonra hiç tanımadığımız bir Türk ailesinin evine geldik. Misafiriz bugün. Sağ olsunlar, iyi baktılar bize. Artık uyuma vakti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.